Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün malzemelerden de anlayacağınız gibi geçen gün videoda bahsettiğim suluğun yapım videosu geldi arkadaşlar. Bugün bir büyüğünü yapacağım o suluğu, çünkü o suluk biraz küçük gelmişti hayvanlara. Daha çok küçük civcivler için. O yüzden büyük yapmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi malzemelerimizi hemen sayayım. iki adet kola şişesi aldım. iki buçuk litrelik. Siz dilerseniz bunun daha küçüğünü veya daha büyüğünü yapabilirsiniz. İkinci olarak silikon. Silikon tabancası olursa daha iyi olur, daha kolay olur. İsterseniz soğuk silikonla da yapabilirsiniz tabi. Soğuk silikon daha iyi ama biz şimdilik elimizde bu var. Bununla yaptık. Evet arkadaşlar, bir adet maket bıçağı, makas, bir adet de tornavida. Ben delmek için bunu kullanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak bu şişemizi kesmekle başlayacağız. Taban olarak bunu kullanacağım çünkü bu daha büyük ona bakarak. Alt taraftan üst tarafın şeyi alt taraftan şişesi alt taraftan daha büyük olması gerekiyor. O yüzden bu biraz daha geniş duruyor, buna göre anlarsınız zaten. O yüzden alt taraf olarak bunu kullanacağım. Bunu keseceğim. Ondan sonra bunu kapağını yapıştıracağım. Dilerseniz videoya geçelim. Bunu kesmekle başlıyoruz arkadaşlar. Ben daha önce şurasını kesmiştim kolaylık olsun diye. Evet arkadaşlar, ben şişeyi kestim. Biraz büyüktü burası. O yüzden iyice küçülttüm. Büyük olduğu zaman böyle koyduğumuz zaman olmuyordu. Kestim bunu güzelce. Videoda kesemediğim için sonradan kestim. Çünkü zor oluyor hem video hem o. Evet arkadaşlar, bu hazır şu an. İkinci olarak bunun kapağını arkadaşlar alıyoruz. Bu kapağımızı bunun ortasına silikon yardımıyla, bol silikon yardımıyla yapıştırmamız gerekiyor. Ondan sonra olacak bu. Ama şurası biraz kavisli, o yüzden burayı düzlememiz lazım. Şöyle biraz ısıtıp burayı düzelteceğiz. Şu an yanımda silikonu ısıtacak bir şey olmadığı için ben bunu ısıtayım. Video oradan sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunu yapıştırdım ve geldim. Dediğim gibi aslında burada yapıştırsam daha iyi olurdu ama dediğim gibi silikon tabancası bozulduğu için burada yapıştıramadım. Evet arkadaşlar, bu bitti. Şu an bunu yapıştırma işlemi bitti. Şimdi şurayı biraz daha kısaltacağım. Çünkü şişe çok büyük. Normalde buna bir buçukluk yapmamız gerekiyordu. Bir buçuk litrelik. Ama biz iki buçukluk yaptığımız için olmadı. Böyle bunu birazcık daha şu hizadan güzelce keseceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle oldu. Ve şu an hazır arkadaşlar. Şuralarda şöyle toparlayayım, güzel dursun. Şu an bitti arkadaşlar. Böyle olacak. Şöyle göstereyim. Böyle hazır. Buradan içebiliyorlar civcivler için olduğu için. Biraz daha kısaltabiliriz aslında ama küçük civcivler yani olduğu için buradan içebiliyorlar. Siz tabağı biraz daha büyük tutun. beş litrelik tabak koyun. iki buçukluk olunca böyle birazcık daralıyor ama beş litrelik şişenin altını koyarsanız böyle biraz daha iyi olur. Şu an bu hazır arkadaşlar. Şimdiki işlemimiz ise bunun buralarını deleceğiz arkadaşlar. iki üç tane delik açacağız. Böyle yaptım arkadaşlar. Çünkü onunla fazla zorlamayın dedim. Sonra da böyle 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 yuvarlak yuvarlak böyle arkadaşlar. Delerseniz üç dört tane yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, dört tane deldim. Yetmezse biraz daha deleriz. Ama şimdilik yeter. Bu sefer de çok olur. Bir daha kapatamayız. Şimdi ben buna suyu doldurayım, geleyim ve testini yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an suyumuzu doldurduk. Hazır şu an suyumuz. Şimdi testine geçelim arkadaşlar. Kapağımızı böyle takıp güzelce kapatıyoruz arkadaşlar. Şu an kapağımızı kapattık. Buralar birazcık daha şey olmuş ama yine dediğimiz gibi onu keseriz, ayarlarız. Şu an çevirdik. Doluyor arkadaşlar. Doluyor, doluyor.
Evet arkadaşlar, şu an daha demin gördünüz. Suyu çevirir çevirmez şişemiz doldu. Şunları çekelim. Çünkü su akarsa filan şöyle biraz daha ortalayalım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi su istediğimiz bir şekilde durdu. Şimdi isterseniz bunu şırıngayla çekelim mi? Şurada şu hizada bunu bir çizelim. Kalem yardımıyla. Kalem getireyim ben hemen. Evet arkadaşlar, kalemimizi getirdik. Şimdi isterseniz şöyle bir kamerayı aşağı doğru çekelim. Daha net görmeniz adına. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle iyi oldu. Şu biraz daha ayarlayalım kamerayı. Tamam, evet arkadaşlar, gördünüz. Şu an burayı çiziyorum arkadaşlar. Gördünüz, su bu seviyede. Şimdi şırıngayla alacağım. Biraz daha tabii şişeyle oynadığımız için kendi aktı. Böyle civcivlerimiz, tavuklarımız içtiği zaman böyle içtikçe o tamamlanır arkadaşlar. Gördüyseniz biraz indi. Biraz daha alalım biz. Arkadaşlar biz bunu böyle yaptık. Sizin farklı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Onları da yaparız. Evet arkadaşlar, böyle aldıkça gördüğünüz azalıyor. Biraz daha alalım istiyorsanız. Şırıngamız biraz küçük, büyüğünü bulamadık. Şuraya da dokunduğumuzdan dolayı taşmış. Normalde taşma yap- yapmıyor. Biraz da bezle alalım. Böyle, çünkü şırıngayla uğraşılmıyor. Şöyle arkadaşlar. Suyu içtikleri zaman gördüğünüz gibi su azaldı. Ve hiç yani bir taşma falan yok. Bu taşma biz dokunduğumuz için oldu. Şurada biraz taşma var. O dokunduğumuz için normalde olmaması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha isterseniz yakından göstereyim ben sizlere. Böyle çok güzel bir şekilde arkadaşlar buradan civcivlerimiz, tavuklarımız suyunu içebilir. Dediğimiz gibi biz bunu altı biraz küçük olduğu için bu alan biraz dar oldu ama civcivler rahatlıkla içebilir. Ama yani tavuklar olmaz. Siz bunu büyük tutun. Daha güzel olur. Delikleri tam şeyden delin arkadaşlar. Yakın yerden delin ki fazla şey olmasın. Taşmaması için. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yeni videolar için bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.